Pasaportu gösterdiğime göre yeni seyahate hazırlık yapıyoruz. Tabii bu karmaşıklığı şu anda toparlarken bir de sizi Türkiye'den Almanya'ya götüreyim istedim. otuzda otuz video serimizin yeni videosu. Bugün beraber İzmir'den Berlin'e gidiyoruz. Bu aşamaların neler olduğunu, nasıl olduğunu sizlere anlatmak istiyorum. Birkaç işim vardı bilgisayarda. Onları sonlandırıp bilgisayarı da paketleyeceğim. Şöyle bir çantam var. Bu çantayı bölüm bölüm elektronik aletleri koymak için almıştım. Şu an bütün çanta elektronikler. Hatta ekstra bir çanta almam gerekecek mi bilmiyorum ya da elektroniklerden bazılarını bavula koyup bunun içine artık bir şeyler yerleştirmeye çalışacağım. Bu hazırlıkları yapacağım. Videolara bir süre bu kamerayla devam edeceğiz. Diğer kamerayı artık paket ettim. Eşyaları dizdim. Çoğu bitti. Azı kaldı. Yorucu geçiyor ama çok güzel bir şekilde atlatacağız inşallah. Havalimanına gitmek için İzmir Otogarı'na geldim. İzmir Otogarı'ndan da İzmir Havalimanı'na gideceğim. Havalimanına Allah'tan tek otobüs gidiyor. Bir saate bir kalksa da büyük ihtimal on dakika sonrasındaki otobüse yetişeceğim. Burada durak var, hemen oradan bineceğim ve inşallah İzmir Havalimanı'na gidince olayları aktaracağım. Evet, İzmir Havalimanı'ndan herkese sevgiler. Yurt dışına çıkacaksınız ve havalimanına geldiniz. İlk yapacağınız şey, daha öncesinde de yapabiliyorsunuz internet sitesinden, E-Devlet üzerinden ama yurt dışı çıkış harç pulu almak. Yurt dışı çıkış harç pulu şu anda yüz elli T L. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları Türkiye dışına çıkarken ödediğimiz bir vergi. Bir ara on beş T L idi, elli T L'ye çıktı. Şimdi yüz elli T L uzun bir süredir. Havalimanında bir makinesi var işte. Kartla nakit ve öde-, ödeme yapabiliyorsunuz. Böyle bir şey. Peki yurt dışı çıkış harç pulunu aldıktan sonra ne yapalım? Hemen hangi uçuş firmasıyla gidiyorsak onu bavul verme yerine, eğer bavulumuz varsa gidelim. Bavulumuz yoksa ve uçak biletini eğer internet üzerinden size gönderdikleri bir Q R kod ile ulaşabildiyseniz direkt pasaport kontrol noktasına gitmeniz gerekiyor. Yoksa bavulu bırakıp o şekilde pasaport kontrol noktasına gitmeniz gerekiyor. Yani her türlü sıradaki işlem pasaport kontrol noktası. Memur Türkiye'den çıkış yapacağınıza dair belgelerinizi kontrol ediyor. Bir aksilik yoksa damgayı vuruyor ve artık Türkiye'den çıkışa hazırsınız. Uçağınıza gitmek için yol alıyorsunuz. Burada tabii yönergeler oluyor, büyük ekranlar oluyor. Şöyle. Mesela şu anda listelenen yedi sekiz tane uçuş var. Saatleriyle nerelere olduğuna dair. Bunları kontrol ediyorsunuz ve uçağın kapısına gidiyorsunuz. Tabii bu sırada tekrar, e, uçağa binmek için eşyalar kontrol ediliyor. Kontrolün ardından şu an bulunduğumuz yere geliyoruz. Nereye? Yani uçağa binmeyi bekleyeceğimiz yere geliyoruz. Kapıya en kötü böyle bir, bir saat önceden gitmek genel anlamda oluşabilecek herhangi bir geç kalma sorunlarını ortadan kaldırabilir. Şu ana kadar mesela hiç kapıda uçağa geç kaldım oldu mu diye düşünüyorum da o kadar uçuş yaptıktan sonra bir keresinde havalimanına yetişirken otostop falan çekerek gitmiştim. Sanırım Macaristan'daydı. Budapeşte havalimanına gidiyordum.
Ve o uçağı kaçırmıştım. Sonra da hiç gitmemiştim havalimanına. Yani müthiş bir trafik olmuştu. Normalde görülmemiş bir trafik vardı yani. İşte ayda yılda bir olacak olay başıma gelmişti ve geç kalmıştım. Hani benim nacizane önerim, şöyle bir saat kala falan kapıda olursanız iyi olur. Şu an kapının olduğu yer gösterdiğim gibi şu otuz bir numara yazan yerin oradan biz uçağa alınacağız. Burası İzmir Havalimanı. Çok yoğun bir havalimanı değil. Özellikle İstanbul Havalimanı, Sabiha Gökçen Havalimanı yurt dışı uçuşlarında ana baba günü oluyor. Burası biraz daha sakin. Tabii dönemden döneme de değişiklik gösteriyor ama şu anda sakin burası. Evet, nelerden bahsettik? Harç pulu. Pasaportla ilgili şöyle bir bilgi vermek istiyorum. Türkiye'den çıkıp başka bir ülkeye gideceksiniz ve pasaportunuzun kullanım süresi eğer altı ay kaldıysa kesinlikle yenilemenizi öneririm. Çünkü bazıları üç ay kala, bazıları altı ay kala, bazı ülkeler yani e, pasaportun geçerlilik tarihini istiyorlar. Yani en az altı ay geçerlilik tarihi olması istiyorlar. Bu sefer beş aylık bir pasaportunuz varsa, bunu size kimse söylemediyse, son anda buradaki polis memuru gözünden kaçtıysa o ülkeye girişte sıkıntı yaşarsınız ve geri döndürülürsünüz. Yani önemli bir bilgi bence. Avrupa Birliği ülkelerine gidebilmek için gereken bir Schengen vizesi var. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları birçok ülkeye vizesiz girebiliyor ama vize gereken de çok fazla ülke var. Ee, özellikle sadece Avrupa Birliği ülkelerini saysak, yani Schengen üyesi ülkeler, onlara girerken bir Schengen vizesi gerekiyor. Almanya'dan aldım Schengen vizesiyle gidiyorum. Bütün Schengen ülkelerini ziyaret edebiliyorum. En çok üzüldüğüm noktalardan biri, Avrupa Birliği'ne bağlı ülkeler birbirleri arasında seyahatler ediyorlar. Çok rahat bir şekilde, sınırda bir sıkıntı yok vesaire. Bizde ise tam tersi. Yani biz İslam ülkelerine, yani burada şimdi Türkiye'den çıkıp aşağı Suriye'ye, oradan Lübnan'a, oradan Filistin'e, oradan Ürdün'e, oradan Mısır'a, oradan Suudi Arabistan'a. Yani gönül isterdi ki bütün bu ülkelere de Schengen'deki gibi sıkıntı olmadan birbirleri arasında geçişler yapabilelim. Tabii Osmanlı zamanında böyleydi. O zamandan bu zamana çok şey değiştiği için artık süreç sıkıntılı. Ama gerçekten o dönemde olup şu anki teknolojik anlamda seyahat edebilecek durumumuz olsa kim bilir nereler gezilebilirdi. Yani mesela gönlüm çok isterdi şimdi özellikle savaş öncesi Suriye'yi gezebilmiş olmak, oraları görebilmiş olmak. Çünkü kimi yolda tanıştığım insanların bahsetmesiyle, yine tarihten baktığımız, okuduğumuz kadarıyla çok farklı, çok farklı bir tarihimiz vardı haliyle. Ama şimdi durumlar böyle. Ne diyeyim ya? Can sıkıcı. Tamam, sonra görüşürüz.
Son çağrı Sun Express Hava Yolları X Q dokuz yüz kırk altı sefer sayılı Berlin uçağa kalk yolcularımız.
Artık uçağa biniş üzere Körük'teyiz.
Kabine gelmeleri rica
Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim size, havalimanında uyguladığım bir yöntemden bahsedeyim. Uçağın kapısında insanlar çağrılıyor. Boarding diyoruz yani. Boarding'e başlanıyor. Ben sonlarda giriş yapıyorum. Mesela şu anda olduğu gibi. Çünkü burası hem biraz karanlık, kapalı falan. Özellikle eğer böyle bir kapalı alanlara, karanlık alanlara şeyiniz varsa. Az önce mesela işte dışarıyı izledim vesaire. Zaman geçirdim. O sırada insanlar çünkü içeriye, uçağın içinde çok fazla ayakta bekleme yapıyorlar. Bu durumdan dolayı yani. Onu da böyle bilgi olarak vermek istedim.
Değerli konuklarımız, sevgili çocuklar, Barış Meydanı'nıza hoş geldiniz.
Terminale ulaştık. Burada çokça karşılaştığım bir durum ama videoda bahsetmek istiyorum. <laughs> İlk karşılaştığım şey birinin Türkçe konuşması, Türkçe bir ses. Yani burada bir de havalimanı çalışanı yani. Çok fazla çalışan var. Bu Almanya'da çok fazla Türk yaşıyor. Özellikle Berlin'de. Zaten Berlin küçük İstanbul. Pasaport kontrolünden geçtik. Damgamızı aldık. Ve bagaj alma noktasına doğru yürüyorum. Bundan sonra sadece bagaj alma ve dışarı çıkma olayı kaldı. Ya bagajınız yoksa direkt çıkabiliyorsunuz. Ben bagaj alacağım. Ardından toplu taşımayla merkeze doğru gideceğim. Valizi de aldım. Artık çıkış yaptık. Toplu taşımaya gideceğim. Toplu taşımayla da direkt babamın yanına gideceğim. Babam burada öğretmen ve onu ziyaret edeceğim ilk önce. Devam edelim bakalım yola. Havalimanlarında çok yaygın olan bir sistem var. Görmüşken size onu göstereyim dedim. Şöyle kabinler yapmışlar. Bak Napcaps diyor. Bunların hepsi kabin. Farklı farklı numaralı. Yatağı görüyor musun? Şurada bak yatak var. Masa var. Televizyon gibi bir şey var. İçerileri aşağı yukarı gözüküyor. Burada bir e, fiyatlandırma olayı var işte. yedi yirmi dört açık. Girip ödemenizi yapıp kullanabiliyorsunuz. Fiyatlarına bakalım mı? Mesela iki saati otuz dört euroymuş. Mesela üç saat olursa elli bir euro. dört saat olursa altmış sekiz euro. Ufak bir dinlenme ve ardından yola devam etme gibi düşünülebilir. Böyle perdesi iniyor. Nasıl sistem? Bunun şey halinde görmüştüm böyle. Kapsül gibi. Hücre gibi yani. <laughs> Fena değil. Tabii fiyatlandırmayı gördünüz. Öyle. Bu da böyle bir bilgi işte. Yarın bir gün çok ihtiyaç, çok muhtaç olunursa kullanılabilecek. Şimdi buradaki bilet sistemiyle ilgili de bir bilgi vermek istiyorum. Biletler böyle makinelerden alınıyor. Ben az önce aldım. dört euro e, ücreti var. İşte A B C bölgesi var Berlin'de. Bütün bölgeleri gezebildiğiniz bir bilet. Böyle burada e, lütfen valide edin diyor. Yani e, onaylatın diyor. Mesela alıyorsun, tak basıyorsun ve saati yazıyor. Bu saat içinde yüz yirmi dakika boyunca bunu kullanabiliyorsun. Böyle de bir sistem. Arada bir biletçiler geliyor. Eğer kontrol olursa büyük bir ceza yiyorsun. O yüzden e, zaten kaçak bir şekilde binmek pek de mantıklı değil.
Gelmem gereken yere Berlin Tempelhof'a geldim. Tempelhof eski bir havalimanı. Şöyle şu arkada gördüğünüz bölüm belki çok gözükmüyor ama artık burası insanların gelip spor yaptığı, yürüyüş yaptığı bir yere döndü. Bunlar da hep bilgi. Videoyu kapatmadan önce bugün beraber Türkiye'den çıktık, Almanya'ya geldik. İzmir'den Berlin'e bir uçuş yaptık ve elimden geldiğince size nelerle karşılaştığımı aktarmaya çalıştım. Umarım sizin için de güzel bir video olmuştur. Kapatmadan önce şurayı göstereyim. Burada şöyle bir güvercin alanı yapmışlar. Yani güvercinler demek ki çok geldi etti. Artık böyle bir kapatmak zorunda hissetmişler ama yem falan atmayın diyor. Burada takılıyorlar. Yukarılara falan gitmesinler diye iğne gibi şeylerden yapmışlar ama. Bu otuzda otuz serinin altıncı videosuydu. Beraber seyahat ettik, uçağa bindik ve prosedürleri gördük hep beraber. Az önce bilet olayından bahsetmiştim ya, mesela şimdi ben kırk dakikalık bir yolculuk yaptım S-Bahn ile. Bu S-Bahn diyoruz buna. Mesela yol boyunca bir kontrol olmadı. Bilet almayan bir insan yakalanmış olsaydı minimum altmış euro falan ceza yiyordu. Belki daha farklı şeyler de oluyordur. Ama benim karşılaştığım, gördüğüm manzara bu şekildeydi. Şimdiye kadar edindiğim tecrübelerden size aktarmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin diğer videolarını oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizin daha farklı görmek istediğiniz şeyler varsa yoruma yazabilirsiniz ve abone olmayı unutmayın ki daha fazla videodan haberdar olun. otuzda otuz devam ediyor. Görüşmek üzere. Abla besledi, kaç, kaçıyor şimdi. <laughs> Yem atmayın demiş ya. Videoyu bitirdim ama şunu eklemesem olmaz. Bakın burası bir işte istasyonlardan biri, tren istasyonu. Bir tren istasyonu ve şu anda tren istasyonunda ilk bizi karşılayan koku döner oldu. Kebap. Bakın burada dükkan. Bahsettim ya, Klein İstanbul diyorlar, Küçük İstanbul. O yüzden her yerde dönerci, kebapçı bulmak mümkün. Belki daha önce duymuşsunuzdur ama duymayanlarınız da vardır diye bu bilgiyi eklemek, bu şekilde kapatmak istedim. Ha bir de şu da Almanların e, simiti diyelim, pretzel diyorlar. O da çok ünlü. Bir yanda Almanların ünlü olan şeyi, bir yanda. Görüşürüz bir sonraki videoda.